Herkese selam millet. Bugün Counter'dayız ve ne yapıyoruz? Tabii ki o efsane videolardan biz de çekmeye başladık. Efsane kasalar açıyoruz. Ben Chayan. Öncelikle kanala hoş geldiniz. Videoyu şimdiden beğenip yorum yaparak kanala abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? 25 adet yaban ateşi operasyonu kasası aldık. Kasalar ortalama 92,5 dolar ödedik. Anahtarlarına ise 62,5 dolar civarında, 155-160 dolar civarında bir masraf ettik. Harcama yaptık. Bakalım bir bıçak gelirse aslında kurtarır diye düşünüyorum. Çıkan itemların fiyatları hakkında bilgim yok. Videoyu da kısa tutmak istediğimden hepsini çıktığında girip sürekli pazarda kontrol etmeyeceğim. Fakat ekranda fiyatlarını yazacağım ve videonun sonunda kar zarar sonuç dengesini de sizlere göstereceğim. Lafı da daha fazla uzatmadan arkadaşlar kasaları açmaya başlayalım. O esnada zaten sohbetimizi ederiz. Şimdi ilk kasamızdan başlıyoruz. Neler varmış? Yani şu an fiyatları hakkında hiçbir bilgim yok. Özellikle son çıkan güncellemeden sonra. Yani fiyat dengesizliğinden sonra, artışlardan, düşüşlerden. Ama bu benim hoşuma giden skinlerden birisi. Seçkin yapım. Akabinde Nova Hyper Beast de çok güzel geliyor bana. Yani haricinde yakıt enjektörünü ben çok sevmiyorum da bunun da çok fazla hayranı var. Neyse, lafı uzatmayalım ve Bowie olarak hedefleyerek hemen ilk kasamızı açalım. Seri seri açacağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu ilk kasamızdı ve StatTrak bir Kraliyet Lejyonu vuruyoruz. Factory New hem de, okey, okey. Fiyatı ne kadar bilmiyorum artık, ekranda yazıyor şu an. Hemen ikinci kasamıza geçiyorum. Arkadaşlar bu arada birkaç gün sonra çekilişlere de başlayacağız. Kanalımı oyun kanalına dönüştürüyorum. Artık oyun kanalı olarak ilerleyeceğiz derken Praetorian nasıl okunuyorsa artık az aşınmış. Okey. 2'de 2 mor attık. Güzel. Hemen 3'e geçelim. Hemen 3. kasamızı açıyoruz. Yani dediğim gibi yakında yine StatTrak geldi olsun. Şu artı değer demek ve az aşınmış. Ama kullanılabilir bir skin gibi ya. Adı Kurşun Namlu. Dördüncü skinimize geçelim. Babacım, yani ilklerden tabii beklemiyorum da yani bu kasaların arasında bir pembe bir kırmızı sıkıştır bize ya en azından. Pembe verirsen bir Hyper Beast'ini alırım. Çöp. Bizon Fotik alan görevde kullanılmış. Seri seri ilerliyorum.
Dediğim gibi çekilişler yakında başlar. Şöyle 3-5 videoyu bir atayım arkadaşlar. <laughs> Biraz bir şu an zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz derken 3. mor item'ımızı çıkartıyoruz. 5-7 üçlü yönetim. Az aşınmış. Okey. Aynen 3 oldu. 4, 5. Şuradan hemen 6'ya geçelim. Yani çekilişler olacağından ötürü kanalı takipte kalmayı unutmayın derken evet. Evet, beğenmiyorum dedim ama AK-47 yakıt enjektörü az aşınmış. Sana bir şey diyeyim mi? Çok da güzel görünüyor. Az aşınmış falan gibi değil yani. Factory New gibi. Wow. Kaçıncı kasa? 3, 4, 5, 6. kasadan kırmızıyı vurduk beyler. Süperiz. Süperiz, okey. Süper ilerliyoruz. Hemen 7. kasayla devam edelim. Kırmızıyı gördük başta. Tekrar mı kırmızı? Yok, o kadar da değil, o kadar da değil. FAMAS Valence StatTrak görevde kullanılmış. Hemen devam ediyoruz. Buradan tekrar yeni kasamıza geçtiğimizde bizi karşılayacak item bir Bubi olabilir mi? Tabii ki olamaz. <laughs> Tabii ki olamaz. Devam edelim. Devam edelim. Pembeler geçti. Morlar geçiyor. Ve maviye kalıyoruz tabii ki. StatTrak olsun. Ya bunları bilmiyorum, trade yapar mıyım ya da satar mıyım? Emin değilim. Şimdi 2, 4, 6, 8, 9 oldu. 10.'yu açalım şöyle babacığım. 10. dedik, uğurlu dedik, bir Hyper Beast diledik. Nova verdin mi? Verdin mi Nova Hyper Beast? Ve tabii ki vermedin. Bu arada geçmiş videolara bakarsanız şu anda ses kalitemin ne kadar düşük olduğunu görürsünüz. 11. kasaya geçiyoruz. Mikrofonum diğer evde kaldığından ötürü şu an kulaklık mikrofonundan çekiyorum videolarımı ve birkaç gün daha bu şekilde ilerleyecek. Artık birkaç güne Allah'ın izniyle sesi de kamerayı da halletmiş olacağız diyelim. Ve 12 mi 13. kasa mı öyle bir şeyler. Bakalım. Aa, olur olur. StatTrak olur. Desert Eagle, Kumicho ejderi ve görevde kullanılmış çıkıyor. StatTrak. Oğlum tatlıymış lan şu. Da çok göz yorucu gibi ya. Bilmiyorum. Umarım <laughs> değerlidir. 9, 10, 11, 12. 13. 13 lanetli bir rakamdır ama ben buradan 13'e manifest yaptım ve hiper canavarı istiyorum. Ver. Verdin, aldım gittim, bakmıyorum. Bakmıyorum, gözümü kapattım. Gözümü kapattım.
Bakmıyorum. Çıktı, açıyorum gözüm. Onun! Oha! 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 Eskimiş. Olsun, olsun baba, olsun. M4A4 Savaş Yıldızı eskimiş. Çok da ilgi çekici bir skin. Olur, olur. Kaç kırmızı oldu? Çift kırmızı oldu. Bunları beşli bir uçağı yani değerleri ne göre tabii ki. Neyse, neyse. Ay dur. Oğlum iki tane çıkardık. Kaç tane? 9, 10, 11, 12, 13. Dur. 9, 10, 11, 12, 13. 13'ü manifestlerim Hyper Beast olarak Savaş Yıldızı geldi. Olur. 13'te iki tane kırmızı attık beyler. 14'e geçiyoruz. 14'e geçiyoruz. Hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Özel nadir eşya. Ah. Tec 9 Jambia. Görevde kullanılmış. 15. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bak. Evet, işte bu. İşte bu. Alırım dedim. Alırım dedim. Alır. Factory New'emde. Okey. Okey. Süper. Ben bu skin'i kullanırım dayı bu arada. Ben bu skin'i kullanırım. Ben bunu çok istiyordum. Artık oyun videolarını geçeceğim için de skin biriktirmem gerekiyor. Kalbim ağzımda ya. Ya şu tutamacına baksana kanka ya. Tamam, Nova Hiper Canavar Factory New, bu çok güzel oldu. Değeri ne kadar bilmiyorum ama benim için çok güzel. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16'yı veriyorum. 16'yı verdim. Ve bakamayacağım. Buna bakmak istemiyorum. Buna bakmak istemiyorum. Buna bakmayacağım. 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 Bakıyorum. Okey. Kraliyet Lejyonu. Factory New okey. Bunları belki trade'de kullanırım. Belki satarım. 17'ye geçiyoruz. Hadi 17. Hadi 17. Hadi 17. Okey, mor. Okey. Famas Valance. Görevde kullanılmış. 18. Bundan sonra son 7 kasa açacağız. Diğer kasaları diğer videolara saklıyorum arkadaşlar. Biraz alım yaptım. Biraz alım yaptım. Oo! Evet. Oha! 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 Mavi çelik. Oha! Oha! Factory New. Oha! Oha! Oha!
Oha. Oha. Kanka şu an %100 karda falanız sanırım. Bir bıçak, çift kırmızı item, bir Hyper Beast, bir de Kumicho ejderi var. Diğerlerini saymıyorum zaten. 18. kasada bu V'yi yakaladık Yaban Ateşi kasasından. Bilginiz olsun. 19'u veriyorum. 19'u verdim. Gönder oğlum. Bugün içimde çok büyük hisler var. Gönder oğlum ama bugün verip günlerce arka arkaya kesme bir şeyleri lütfen. Stat track diyelim. Okey diyelim. Baba okey. Okey. 20. Ver 20'yi. Of. Of. İlk defa var size bir şey diyeyim mi? İlk defa lapis kertenkele görevde kullanılmış. İlk defa CS yok, ikinci defa hayatımda bir ilki yıllar yıllar önceydi. Bundan 4-5 yıl önceydi. Yani o zaman anlamıyordum bile bıçak nedir falan filan. Ya ilk diyebilirim şu an ilk defa, teknik olarak ikinci defa bıçak çıkartıyorum CS'nin içinden. Neyse, neyse 20, 21, 21. Bundan sonra son 4. Bir kırmızı pembe falan daha verir misin peki kapanış için? 21 çöp. Nekropos eskimiş. 22'ye geçiyorum hemen. 22 22 22 22. Ya kanka nasıl ya? Ya okey sen de çok iyisindir de yani yanında kırmızı falan bilmiyorum. Görevle kullanılmış Kumicho. 18, 19, 20, 21, 22, 23 kanka. Ya ona çok canım sıkıldı ya. Neyse, neyse, neyse. Can sıkmak yok. Süper bomba gibi ilerliyoruz. 23'teyiz. Jambia, StatTrak görevde kullanılmış. Şu 24 oluyor sanırım. Ya kanka ya. O kırmızı çok içimde Aa! Oo! Safari en çöpü diye biliyorum. Yanlışım yoksa, yanlışım varsa beni düzeltin. Ama bıçak bıçaktır diyerek az aşınmış olsun. Bıçak bıçaktır diyerek arkadaşlar ikinci bıçağımızı vuruyoruz. Kaçıncı kasada vuruyoruz? 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24. kasada bıçağı vurduk. İlkinde 18'de vurduk sanırım. Kanka. Kanka.
Yakında çok büyük bir çekiliş yapabilirim. Son kasayı veriyorum. Son kasayı da şu anahtarla verdim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Okey, okey. Üzmedi, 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 üzmedi. Kumicho ejderi yine az aşınmış. Tamam. Şunun şeyi neydi? Az aşınmış bu da. Okey. Beyler bayağı karlıyız ya sanırım. Bıçaklar hariç 1, 2 kırmızı. 1, 2, 3, 4 tane yok. 1, 2, 3, 3 tane de pembe çıkart. 4 tane de pembe çıkarttık. 2 bıçak, 2 kırmızı, 4 pembe ve StatTrak yoğunluğumuz da vardı sanki. 1, 2, aslında şunlarınkini sayma da. Yükseklerden bir şunda varmış ya yelçi. Olsun, olsun. Neyse. Arkadaşlar siz zaten tüm itemların güncel fiyatlarını gördünüz. Total kar zarar oranında ne yaptık ne ettik onu da gördünüz. Yakında çok güzel çekilişlerle geleceğim aranıza. Bilginiz olsun. Katılım şartı falan da saçma sapan şeyler olmayacak. Onu da bilin. Kanala abone olmayı, beni desteklemeyi, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Çok mutluyum. <laughs> Anlamsız bir şekilde çok mutluyum. Size tarif edemiyorum şu an. Keşke kameram burada olsaydı ve beni görseydiniz. Ama neyse. Her gün artık içerik üretmeye çalışacağım. Her gün sizleri de burada bekliyorum. Öpüyorum sizleri kocaman. Sağlıcakla kalın.